Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere koptuğum kişi neler hissediyor ve bundan sonrasında neler olabilir açılım yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi şu destemizden başlayalım. Koptuğun kişi. Koptuğun kişi. Evet, koptuğun kişi şu anda bir yol ayrımında, bir ikilem sürecinde gibi gözüküyor arkadaşlar. Kartımız odaklanmış mı? Tamam. Bir yol ayrımında, ikilemde dediğim gibi. Büyük Arkana İmparatoriçe. Şimdi burada hayatındaki yüksek bir dişil enerji ve sizin aranızda kalmış olabilir. Şimdi ne demek istiyorum? Bir tarafta size karşı hissettiği tutkular, bir tarafta kendi hayatı, kendi özgürlüğü, bağımsızlığı, hayatını büyümek, geliştirmek, ilerletmek. Bir tarafta siz ve kopukluğu gidermek ama bir tarafta işte ne bileyim iş, para, eğitim, kariyere yönelip kendini büyütmek. Başka bir yüksek dişil enerji. Bu tarz bir durum arasında bir ikilem sürecinden geçiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen bir yardımcılara bakalım. Koptuğum kişi. Bakın size karşı bu kişinin bütün kopukluğa rağmen bitmeyen duyguları var gibi gözüküyor. Ama burada işte kendi duruşu ya da kendine kurduğu düzen, kopuştan sonra meydana gelen ve siz arasında kalmış gibi gözüküyor ve yol ayrımında gibi gözüküyor arkadaşlar. Diğer yardımcıya da bakalım.
Son kişi neler hissediyor? Aile ve yuva. Şimdi bir, kimileri kopuştan sonra, ki belki de bunun farkındasınız, biliyorsunuzdur, başka bir düzen kurmuş olabilir ve bu düzen ve sizin aranızda bir yandan sizi kafasından çıkaramadığı için kalmış olabilir. Bu aile, normal anne baba kardeşlerle ilgili kurduğu zaten var olan düzen olabilir. Kimileri belki de gerçekten başka bir ilişkiye başlamış olabilir arkadaşlar. Kimileri de en genel itibariyle işte sizden sonra kurduğu o düzen, kendiyle ilgilendiği, kendine şefkat verdiği, artık yoluna girmiş o düzen ve sizin aranızda size doğru adım atmak arasında yine bir ikileme olabilir. Çünkü bir tarafta bakın size karşı duyguları hala devam ediyor. Taze, tatlı, öyle söyleyeyim. Ama bir de sanki başka bir düzen arasında işte belki de annesi sizi istemiyordu. Sadece bir örnek. Ya da işte sizden sonra bir ilişkiye başladı mesela. Böyle bir durumu olabilir bu kişinin. Genel itibariyle ama başka partner olsun olmasın, annesi vesairesi karışıyor olsun olmasın arkadaşlar. Size gelmek ve tekrar denemekle geride tutup o kurduğu ya da o mevcut kurulu düzen neyse orada kalmak arasında bir ikilemi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen ikinci sıraya bakalım. Ne istediğini bilmiyor şu anda sizinle ilgili. Zaten yol ayrımında olduğunu oradan görüyoruz. Kendisi için en doğru çıkarına en uygun kararı vermesi gerektiğinin farkında. Bunu düşünüyor ama peki bu karar nedir derken çok büyük çelişkilerden geçiyor gibi gözüküyor. Büyük Arkana Adalet kartı ile beraber. Özellikle kopuşunuz, hani baya baya bildiğin gerginlikler, bildiğin kavgalar vesaire, anlaşmazlıklar, çatışmalarla geldiyse arkadaşlar burada aslında aranızda bir dengenin sağlanmasını, adaletin sağlanmasını istiyor. Fakat bunun da derinlerinde peki bununla ilgili ne yapmak istiyorum konusunda çelişkiler içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Evet. Bakın aramızda bir denge sağlanıp kopukluk giderilmeli mi? Yoksa adalet sağlanıp denge sağlanıp kopukluk giderilmeli mi? Yoksa tamam kopmuş şeyler tamamen kopuk mu kalmalı? Bakın bunlar arasında bir çelişki. Dediğim gibi bir adalet isteği var ama bununla ilgili evet tamam adalet istiyorum ama gerçekten de benim hayrıma mı konusunda çelişkili bir durumdan geçiyor arkadaşlar. Gidip geliyor.
O yüzden de hangi konuda bakın harekete geçmesi konusunda bir karara varabilmiş vaziyette değil. Bir şeyleri tamamen kesip atmak mı ve hayatına artık geri dönmemecesine mi devam etmek, yoksa sizinle birlikte adaleti sağlamak mı? İşte burada gitmesi gereken yön ki yol ayrımı biliyorsunuz değnek ikilisi, hangi yöne doğru hareket edeceği konusunda şu an için tam olarak ne istediğini bilmeyen çelişkili bir ruh hali var. Sizi sinsi sinsi böyle bir stokluyor olabilir, gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Zaman zaman sosyal medyanıza girip ne yapıyorsunuz acaba diye isminizi araştırıyor, bakıyor olabilir. Ama şu an için baktığınız zaman eylemde bulunmayan, korkak, basiretsiz, gizli gizli gözlemleyen, sorumluluk almayan bir yaklaşım içerisinde bu kişi. Evet. Bir de bu üstüne üstlük bir de şeytan kartıyla geldi arkadaşlar. Görün artık bu kişi hesapçı, kitapçı, sinsi, saman altından su yürütüyor. Gözü üstünüzde ama öne çıkmıyor. Aklı hala sizde ama sorumluluk almıyor. Böyle bir toksik, karmik bir duruş, bir tavır sergiliyor şu anda bu kişi. Bir takım onu bağlayan şeyler olabilir ve onlardan da hala vazgeçmiyor. O bağlantılara bağlantılı bir şekilde devam ediyor. Kötü alışkanlıklar olabilir, işte gurur, ego olabilir, işte anne olabilir, anne faktörü olabilir dediğim gibi. Bakar mısınız? Meraklı, gözlemleyen gözler diyor arkadaşlar. Bir şekilde bakın aynı buradaki tilki gibi bu kişi aklı fikri sizde, bu kişi sizinle ilgili çok büyük bir merak içerisinde ama ve bunu da kafasından çıkaramıyor bakın saplantılı bir şekilde ama hani öne çıkıp net ve dürüst bir iletişim kurmak, harekete geçme konusunda bir şey yapmıyor. Ama aklı fikri sürekli sizde bu kişinin. Hatta belki de takıntılı bir şekilde. Bakın çok büyük bir özlem ve yasak olan bir şeyin daha fazla cazip gelmesiyle yüksek bir arzulama, çok fazlasıyla arzulama, aslında orada olmanıza çok ihtiyaç duyma, sizi özleme, tutkuların, arzularının, merakının, kıskançlığın depreşmesi ama gün sonunda bununla ilgili sadece stoklama durumunda kalması gibi bir durumu var gibi gözüküyor. Kendince tilki enerjisiyle yaklaşıyor.
Yine bakın, yine ne istediğini bilmiyor. Hangi yöne gitmesi gerektiğini yine bilmiyor arkadaşlar. Bir değnek beşlisi çıktı. Bakın burada adalet, iki kedinin ortasında bir kılıç var. Burada da yukarı doğru giden bir bıçak var. Burada bir yol ayrımı, ikilem var. Ve yine bir tılsım ikilisi. Size bir somut bir teklifle, bir adımla ya da bir merhabayla gelmeli mi, gelmemeli mi? Bu konuda henüz bir çıkış yolu bulabilen, evet bunu istiyorum ve bunun peşinden gideceğim, buna karar verdim diyebilen bir kararlılıkta değil gibi gözüküyor bu kişi. Çünkü tırnak içerisinde arkadaşlar, böyle bakın yine alt üst olmuş bir asi aklı var bu kişinin. Asi duyguları var. Ne demek istiyorum? Buradaki asi'yi şuradaki değnek beşlisi olarak yorumlayabilirsiniz. Bir diyalogla mı ayrıldınız, koptunuz? Kötü diyalogla. Oradaki inadından hala devam ediyor olabilir. Ya da işte kendi iç dünyasında da düşüncelerin buradaki isyanı olarak bunu yorumlayabilirsiniz. Bakın alt üst olmuş, ters dönmüş bir vaziyette adam kayak yapıyor. Yani o oradan, o oradan, o düşünce oradan, anlatabiliyor muyum? O duygu oradan, paranoyalar oradan ve burada daha çok kendi iç dünyasındaki bir isyanı görüyoruz. Alt üst olmuş, fikirler birbirine girmiş. O yüzden ne istediğini bilmiyor bu kişi. Ki kimileri gerçekten de dediğim gibi inadı ve sizin aranızda kalmış olabilir. Bakın <laughs> uyum, yani bu kadar olabilir. Ne dedik? Ters dönmüş kayak yapıyor ve asi isyan dedik. Oradan oradan dedik ve bakın burada da uyum ve denge. Ve tılsım ikilisi kartı. Bu kişi iç dünyasında sizinle ilgili çok büyük ikilemlerde, çok büyük gelgitlerde. Arada uyum ve dengeyi sağlayacak, kendisinde akıllanacağı ya da uslanacağı bir şekilde somut bir çözüm mü bulacak, somut bir adım mı atacak, yoksa karışık düşüncelerle de birlikte de uzlaşmaz o isyan enerjisi devam mı edecek? Bunun arasında çıkamıyor bu kişi arkadaşlar. İnadına devam mı edecek, uyum ve denge için kopukluğu giderecek mi? Büyük Arkana ölüm.
Evet. Burada kendini kopukluktan sonra ben varım, devam ediyorum, hayat devam ediyor, yıkılmadım ayaktayım şeklinde ki belki de bir iyileştirme süreci olmakla birlikte böyle bir süreçten geçiriyor gibi gözüküyor bu kişi. Ama ne yaparsa yapsın, belki işinde çok yükseldi, belki işte kendini toparladı, toparlamaya çalıştı, yol kat ettiği bir süreçten geçiyor olabilir arkadaşlar. Ama bakın bu kişi sizi düşünmekten kendisini alamıyor gibi. Sürekli sizi düşünüyor, kopukluğu düşünüyor. Ve aslında bakın kopukluk bu kişiyi hiç de memnun etmiş değil arkadaşlar. Hiç hoşnut değil. Dedim ya, iyileştirme ve belki de hayatını düzene sokmaya çalışıyor da kafasından çıkarmaya, ama bu kalp kırıklığından, incinmeden, bu durumdan hoşnut olmama duygusundan bir türlü kurtulamayarak sürekli sizi düşünüyor gibi. Kupa ikilisi derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor sizinle ilgili. Bir özlem, hasret durumunun yine aslında burada da olduğunu, karşımıza çıktığını görüyoruz. Bakar mısınız? Kupa ikilisi, yani ruh eşi bağlantısı ve aşıklar. Bu kişi sizi istiyor arkadaşlar. Ama tercih ve seçim yapamıyor. Ama istiyor, yani içten içe kopukluğun giderilmesini, aranızda paylaşımların olmasını istiyor. Ama bakın duygularını şu an için saklamayı tercih ediyor. Aslında bu saklı duyguları göstermeyi çok isteyen, gizli gizli size karşı duyguları olan biri var karşınızda. Ve bir şeylere kızmış, aranızdaki durumun bu halde olmasına, kopukluğun kendisine, belki de geçmişte yaptığı hatalara ve bu hatalarla yüzleşmek durumunda olmasına ve bununla ilgili sorumluluk alması gerektiğinin farkında olmak. Böyle bir öfkeli bir durumu var arkadaşlar. Bu durumdan, bu kopukluktan hoşnut değil bu kişi. Bakın sizinle bir maceranın merdivenlerin üst basamağında bakın hayalini kuruyor. Orada bir yerde, ufukta.
Burada birazcık yine akıl, mantık ve strateji doğrultusunda ilerlemeye çalışıyor olabilir sizinle ilgili. Ne kadar, o yüzden belki de işte karar veremiyor, tercih yapamıyor arkadaşlar. Ve bu ara birlikte tırnak içerisinde bir maceraya çıkmakla ilgili daha çok şu an için mantık tarafını izliyor gibi. Ve bakın gölge iş kartı ile birlikte ve ortasında kalp var arkadaşlar. Tam seçemiyor olabilirsiniz. Gölgeden gölgeden, gizliden gizliden sizinle ilgili duygularını devam ettiren, sizinle ilgili işte belki de işte izleme, stoklama, yani arka plandan, perdenin arkasından devam ettiren, duyguları aslında olan ve içine atan bir durumdan geçiyor bu kişi. Bakın merdivenin üst basamağı demiştim arkadaşlar. Bakın sizinle yükselmek, sizinle işte kopukluğun giderilmesi, ilerlemekle ilgili gölgede tuttuğu düşünceleri, gölgede aslında tuttuğu niyetleri ve duyguları var bu kişinin. Bakın sizin için hazırladığı aşk sözleri var. Ki bunlar ortak bir şarkınız vardıysa sürekli bu şarkıyı dinliyor ve sizi hatırlıyor olabilir. Ama genel itibariyle sizi hatırlatan şarkılar, size aslında söylemek istediği romantik sözler, bunlarla ilgili bir birikim yaşıyor bu kişi arkadaşlar. Tekrar tekrar bunları kafasından geçiriyor olabilir. Söylemek istediği cümleleri. Ortak şarkınız varsa, sizi hatırlatan şarkılar varsa tekrar tekrar onları <clears throat> dinliyor olabilir. Şu anda bakın sizden sonra kartlarını açık oynayan bir süreçte olabilir. Eğer erkek olan tarafsa, ama öyle günübirlik, yüzeysel ya da bu tarz pohpohlanmayı, etrafında insanlar olmasından içten çok hoşlanan kişiler de olabilir. İlla ilişki yaşamak zorunda değil onlarla. Biraz bu tarz şeyleri seven biri gibi gözüküyor. Eğer kadın olan tarafsa karşınızdaki koptuğunuz kişi sizin böyle bir enerjiniz olduğunu düşünüyor olabilir ve bu biraz gözünü korkutuyor olabilir. Evet bakın biraz sanki aranıza dedikodular girmiş ya da giriyor arkadaşlar. Şimdi ne demek istiyorum? Gerçekten kopukluğa bir takım araya giren laflar sebep olmuş olabilir. Baktığımız zaman siz bundan etkilenmiş olabilirsiniz. Karşılıklı böyle bir bunun bir kopukluğa neden olduğu belki de bir kavga durumu yaşanmış olabilir. Ya da şu an için özellikle hayır başka sebeplerden koptuk dersiniz.
Kimileriniz için de şu anda eyvah hayatında biri var herhalde diye sanki sizi böyle bir kulak kesilmiş vaziyette her an duyacağı şeyleri ne duyacak acaba diye bir beklenti içerisinde bu kişi. Bu dedikoduyu da kendi kendine de yapıyor olabilir diyorum her zaman biliyorsunuz. Stoklayarak. Atıyorum ya hep söylediğim gibi Instagram'da bir arkadaşınızla resminizi görmüştür karşı cinsten. Ay demek sevgili yapmış. Buna inanıyor olabilir. Buna kendini inandırmış olabilir ve bu durum gerçekten onu etkiliyor olabilir. Biraz dedikodular ya da stoklamada gördüğü ya da gördüğünü zannettiği şeylerle ilgili ön yargıya ulaşmak gibi bir durumu var gibi gözüküyor bu kişinin arkadaşlar. Bakın ama kavuşmanın hayalini kuruyor arkadaşlar. Bu kişi kopukluğun giderilmesini, birlikte olabilmenizi istiyor. Ve çok büyük bir aslında bir şeylerin kafasına dank etmesi, anlatabiliyor muyum? Belki de hatalı zamanda kendini görmediği hatalarıyla aslında içten içe yüzleşmesi, belki de aslında o kadar garanti değilmişsinizi görmesi gibi bir aydınlanmadan geçiyor. Evet, kayıp duygusuyla gerçekten böyle bir yüzleşme, kopukluk duygusuyla vay be hiç gitmez zannetmiştim ama koptuk gibi böyle bir sanki durumdan geçiyor gibi. Bu dönemde maddi telaşelerle de ilgileniyor olabilir. Siz kopmuşken bunlarla bir mücadelesi olabilir. Koşuşturması olabilir ya da düzeltmeye, oldurmaya çalıştığı. Ama bakın koptunuz belki ama bu kişinin sizin tarafınızdan çok yüksek bir şekilde sevilmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Ona şefkatinizi, sevginizi, ilginizi ve varlığınızı çok fazlasıyla özlüyor ve istiyor. Ve bakın çözüm arayışında ama gel gör ki şu an için hep hep ikilem, hep hep çatışma çıktı. O çözümü şu an için ne yapması gerektiğine dair bulamıyor arkadaşlar. Peki bundan sonrasında ne olabilirle ilgili 3 sütun halinde kart seçeceğim. Ama özellikle son sütun için özgür iradelerle bir şeylerin değişebileceğini unutmayınız. Ama şimdi biz bizim kolektifte bakalım neler çıkacak ona bakacağız. Şunları bir almak istiyorum.
Evet. Bundan sonra neler olabilir? Bundan sonra neler olabilir? Şimdi sizinle ilgili bir ikiz alev hissetme durumu, içindeki ateş, o kopmayan bağ enerjisinin devamı gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar duygusal açıdan. Ve sanki birazcık daha böyle bir ya olur mu acaba, acaba gitsem mi şeklinde daha böyle bir gaza gelmek gibi bir duygusal bakış açısı olabilir gibi gözüküyor. Sizinle ilgili bilgi toplamak, bilgi toplamaya devam etmeyi çok isteyecek arkadaşlar. Bir yandan bakın bu ikiz alev bağlantısını çok derinlerde hissedip bir yandan ama bir engel duygusunu da hissetmek, yani kopukluğun giderilmesini ve geri dönmesinin zor olduğunu düşünmek, hissetmek. Ama bir yandan bu ikiz alevle ilgili böyle bir içsel bir gaza gelme, bu ikiz alev bağlantısını içimden çıkaramıyorum duygu durumu arasında bir gelgit içerisinde olacak ve bu da sizi stoklayıp harekete geçmek, stoklamakla harekete geçip net bir şekilde, dürüst bir şekilde karşınıza çıkmak konusunda bir ikileme, bir gelgite sebep olacak gibi gözüküyor. Ama ikiz alev dediğim gibi hatta daha da coşacak gibi gözüküyor duyguları size dair. Kupa kralı, kılıç kralı. Buna bir kart daha seçeceğiz. İki tane kral. Wow. Şimdi arkadaşlar iki tane kralımız çıktı. Bu kişi özellikle sizinle ilgili adım atmadan ve kopukluğu giderilmeye çalışma sürecinde duyguları ve mantığı arasında bir gelgit yaşayacak gibi gözüküyor. Fakat bunun neticesinde hissettiği özlem, arzu, kavuşma isteği açıkçası baskın gelebilir gibi gözüküyor. Ve burada bir araya gelmekle ilgili bir adım atma olasılığı var gibi gözüküyor. Kavuşmayı sağlayacak şekilde arkadaşlar. Ama öncelikle bakın bu iki kralın mantık ve duygunun bir mücadelesi olacak. En azından bir süre ama sanki gelecek gibi gözüküyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.